15 Aralık 2024 Pazar, Cevdet Erdöl, Akşam Gazetesi. Sednaya'nın kanlı gölgesi, Esed ve zihniyetine karşı uyanık olmalıyız. Sednaya, yüzyılımızın kara bir lekesi, insanlık tarihine düşmüş en utanç verici, en derin yara. İnsanlık onurunun ayaklar altına alındığı, vicdanların körleştiği ve adaletin sessizliğe mahkum olduğu bu cehennem, yalnızca bir bölgeye ait bir trajedi değil, tüm insanlığın ortak vicdanında derin bir yara ve utancın sımsıcak bir izi olarak belirmektedir. Bu karanlık köşe yalnızca Esed rejiminin değil, bu rejime sessiz kalanların ve destek verenlerin de yüz karasıdır. Basına yansıyan tanıklıklar ve görüntüler burada yaşanan akıl almaz işkencelerin boyutlarını bir kez daha gözler önüne sermiştir. Binlerce masum asitlerde eritilmiş, cesetleri preslenmiş, caniler şeytanın bile aklına gelmeyecek yöntemlerle insanlığı çiğnemişlerdir. Dahası ölülerin bir kısmının organlarının eksik olduğu ve bu zalimlerin organ ticareti yaptığına dair somut bulgular işlenen suçların boyutunu açıkça ortaya koymaktadır. Sednaya yalnızca Esed rejiminin vahşetini değil, insanlığın vicdanının nasırlaşmış halini de gözler önüne sermektedir. Sednaya'nın çığlığı ve vicdanımızın sessizliği. Sednaya'da yaşananlar yalnızca Suriye'nin yıkılan şehirlerine değil, aynı zamanda insanlığın vicdanında çöken değerleri de simgeliyor. Suriye'de yıkılan sadece taş duvarlar olmadı. İnsanlık onuru, adalet duygusu ve vicdan da enkaz altında kaldı. Her bir yıkıntı yalnızca bir şehir ya da ülke için değil, tüm insanlık adına kaybedilmiş bir savaşı temsil ediyor. Bu cehennemden yükselen çığlıklar, tecavüzlerin, işkencelerin ve akılları zorlayan insanlık suçlarının yankılarıdır. Kadınların feryatları, çocukların gözyaşları ve ölümün soğuk nefesi altında sessizliğe mahkum edilenlerin suskunluğunu duymamak, insanlığın kalbine saplanmış en büyük hançerdir. Elektrik şoklarıyla işkence görenlerin, kimyasal asitlerle yok edilen bedenlerin çığlığı, yalnızca Esed rejiminin değil, bu vahşete göz yuman herkesin ortak utancıdır. Esed rejiminin arkasındaki destekçilerin bu kanlı düzene verdiği katkılar bu karanlık döngüyü sürdürülebilir hale getirmiştir. Onlar bir halkın umutlarını ellerinden alan, hayallerini karartan ve insanlık onurunu ayaklar altına seren bu düzenin en az zalim kadar suç ortağıdır. Sednaya'dan yükselen feryatlar insanlığı titretmeli ve yüreklerde bir yangın başlatmalıydı. Ancak olmadı. Dünya yine sustu, yine gözlerini kapadı. Sessizlik bu vahşeti durdurabilecek olanların en büyük suç ortağı haline geldi. Sednaya yalnızca bir hapishane değil, İnsanlığın sessizliğe gömülerek kendi vicdanını kaybettiği, adalet duygusunu mezara gömdüğü bir sembol olarak karşımızda duruyor.
Unutmayalım ki Sednaya'da yalnızca masum bedenler değil, insanlığımızın onuru da öldürüldü. Esed kafalılar ve içimizdeki şebbiha tehlikesi. Ne yazık ki ülkemizde Esed'i mazur gören, onun zalimliğini özümseyen ve şebbiha zihniyetine sahip bir kesim var. Bu kesim yalnızca mazlum Suriyelilere değil, sağduyulu milletimizin tamamına bir Sednaya hayali kurmaktadır. Demokrasi ve özgürlük maskesi takarak toplumun hassasiyetlerini istismar eden bu karanlık güruh, eline fırsat geçtiğinde yalnızca Suriyelileri değil, milletimizin vicdanını, birlik ve beraberliğini de hedef alacaktır. Bu zihniyetin asıl amacı ülkemizin huzurunu bozarak adalet duygusunu yerle bir eden bir açık Sednaya düzeni kurmaktır. Esed'in yöntemlerini ilham kaynağı olarak gören bu kesim, yalnızca Suriyelileri dışlamıyor, aynı zamanda milletimizin sağduyusunu, merhametini ve özgürlüğünü yok etmek için de sinsice çalışıyor. Bu gruba karşı uyanık olmak zorundayız. Tarih bize göstermiştir ki zalimin destekçileri yalnızca mazlumu değil, her sağduyulu insanı hedef alır. Esed'in zulmüne güzellemeler yapanların ve onun kanlı yöntemlerini meşrulaştırmaya çalışanların, milletimizin dirayetini ve birlik ruhunu kırmayı amaçladıkları unutulmamalıdır. Ancak milletimizin vicdanı ve feraseti bu karanlık zihniyeti bozguna uğratmaya, zalimin oyunlarını bozmaya her zamankinden daha hazırdır. Unutmayalım, Sednaya'nın gölgesi yalnızca mazlumların değil, tüm insanlığın üzerine düşebilir. Bugün bu zihniyete karşı durmazsak yarın hepimiz o gölgenin altında nefessiz kalabiliriz. Cumhurbaşkanımızın liderliğine minnet. Dünyanın zalimlere suskun kaldığı bir dönemde mazlumlara kol kanat geren bir liderimiz olduğu için şükretmeliyiz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriyeli mazlumlara olan desteği insanlık tarihine altın harflerle yazılacak bir örnek. Esed rejiminin vahşetine karşı ilk ve en güçlü ses her zaman Türkiye'den yükseldi. Bugün Suriyeli çocukların gülümsemesi, kadınların ve yaşlıların bir çatı altında yaşama umudu varsa bu ülkemizin merhametinin eseridir. Tarihi bir uyarı, uyanık olalım. Milletimize buradan tarihi bir uyarıda bulunuyorum. İçimizdeki şebbiha zihniyetine sahip olanlar uygun bir zemin bulduklarında bu ülkeyi kaosa sürüklemek için harekete geçeceklerdir. Ekonomik sıkıntıları bahane ederek halkı galeyana getirme çabaları bu karanlık emellerin bir parçasıdır. Ancak milletimizin basireti boyunları bozacak güçtedir. Adalet günü yakındır. Esed ve destekçileri için hesap günü mutlaka gelecektir. Sednaya'da vahşice katledilenlerin, işkenceden delirtilenlerin, tecavüze uğrayan masumların ahları bu zulmün hesap defterini doldurmuştur.
Adalet yerini bulduğunda zalimlerle saf tutanlar da bu hesap gününün parçası olacaklardır. Mazlumlara sırtımızı dönmeyelim, zalime boyun eğmeden bir arada duralım. Sednaya'dan yükselen çığlığı unutmayalım, bu çığlık insanlığın adalet çığlığıdır. Unutmayalım, zulümle abat olanın sonu her zaman berbat olur. Allah mazlumların yardımcısıdır. Esed ve yandaşları ilahi adaletten asla kaçamayacak. Bu mülevves rejime destek verenler Rusya, İran, Hizbullah, tıpkı Netanyahu'nun zulmünü destekleyen ABD gibi yaptığı günahların paydaşlarıdır. Her birinin adalet önünde hesap vereceği günse çok yakındır.